Merhaba arkadaşlar, N G F P'ye hoş geldiniz. Ben Erkin ve bugün sizlerle Clash Royale'da gelişmek için beş öneri videosunda beraberiz. Bugün size arkadaşlar yedinci arenaya, hatta sekize, oyunun birinciliğine doğru giden yolda yükselmeniz için tavsiyeler vereceğim arkadaşlar. Ee, sanmayın ki ben bu oyuna çok para yatırdım ya da çok uzun süredir oynuyorum. Yaklaşık hobi için günde birkaç kere girip birkaç aydır oynuyorum, yaklaşık dört beş ay belki. Arkadaşlar oyunda gelişmek için yapmanız gereken tam beş şey var. Dilerseniz hemen birincisine başlayalım. İlki dostluk savaşları arkadaşlar. Dostluk savaşları sandığınızdan çok daha önemli. Çünkü neden? Öncelikle iyi bir klanda olduğunuzdan emin olun. Ardından da kendinizi geliştirmek için dostluk savaşlarını kullanın. Özellikle yeni bir deste yaptığınızda ya da yeni bir arena kartlarına eriştiğiniz zaman mutlaka önce birkaç dostluk savaşı atın. Eğitim kampında kazandığınız başarıların çok bir anlamı olduğunu da unutmayın arkadaşlar. Dostluk savaşı her zaman eğitim kampından iyidir. Ve klanlarınızı mümkün olduğunca kupanıza göre seçin. Eğer bir yedinci arena klanındaysanız klandakilerin kupası iki bin ile iki bin beş yüz arasında olması sizin için iyidir. Aynı biçimde bir beşinci arenadaysanız ve klanınız üçüncü arenadaki adamlardan oluşuyorsa beşinci arena kartlarını alamazsınız. Bu yüzden klanınızdaki kişiler mutlaka seviyenizde olsun. İkincisi, mutlaka ama mutlaka taşları sandık açmak için kullanmayın. Ee, şimdi diyeceksin senin iki taşın var, sen kullandın mı? Arkadaşlar ben taşları niçin kullanıyorum? Siz de kullanabilirsiniz. Dükkana, e, istediğiniz bir kart geldiği zaman satın almak için taşlarınızı kullanabilirsiniz. Eğer çok azimliyim ben bir dev sandık için biriktiririm diyorsanız siz bilirsiniz. Ama benim tavsiyem geldikçe özellikle geliştirmek istediğiniz ya da yeni satın alacağınız efsanevi kartlar için kullanın bu taşları. Üçüncü tavsiyemiz taş sandıkları. Taş sandıkları sandığınızdan daha önemli arkadaşlar. Neden daha önemli taş sandıkları? Çünkü, e, hemen şöyle bir kıyaslamayı açalım. yedinci arena için taş sandığı ile altın sandığın arasındaki farka bakarsanız öncelikle taş sandığından beş tane ender kart çıkıyor. Altındansa sadece iki tane. Aralarındaki gold farkı yaklaşık üç yüz gold ve çıkan kart farkı da yaklaşık otuz tane. Tam otuz değil, yirmi beş otuz arasında da aralarında kart farkı var. Bu sebepten dolayı taş sandığını mutlaka alın. Yani neredeyse iki sandık değerinde olan bu taş sandığını her gün alıp kaçırmayın. Bu gelişmeniz için cidden çok yararlı.
Arkadaşlar Clash Royale her gün girip, daha doğrusu her gün girmeniz gerekebilir ama günde beş saat oynayabileceğiniz bir oyun değil. Daha doğrusu oynarsınız ama kazanabileceğiniz ödüller çok sınırlı. Çünkü dört sandık yeriniz var sadece ve bu sandık yerleri donduktan sonra aldığınız ödüller eğer taç sandığınız mevcut değilse çok çok cüzi miktarlar. Zafer başı on beş altın yedinci arena için. Son tavsiyemiz arkadaşlar, pardon bir tavsiyemiz daha var. Sondan bir önceki tavsiyemiz, kendinize bir ana deste belirleyin arkadaşlar. Bir desteniz olsun ve bu desteği sürekli kullanın. Mesela arkadaşlar benim şu an kullandığım destede madenci hariç, madencinin yerine Von Care kullanabilirsiniz. Madenci hariç en fazla dördüncü ya da beşinci bakayım. beşinci arena kartı var arkadaşlar. O da sihirbaz. O yüzden mesela e, bunun videosunu çekeceğim. Oyun başında aldığınız kartları, mesela yeni açılan bir minyon sürüsü değil, minyonlar kartını kullanın arkadaşlar. Ee, kanalımızdaki videolara bakabilirsiniz. T V Royale'a kesinlikle dikkat edin. Kendi arenanızın T V Royale'larını mutlaka takip edin. Bu sayede kazanacağınız taktiksel takviyelerle kendi destenizi belirleyin ve o deste üzerine oynayın. Ben bu deste üstüne oynadığım için artık üçüncü seviye bir prensim var, yedinci seviye bir domuz binicim var ve şansıma gelen bir de madencim var. Onun dışında kartlarım sekiz seviye. Kranı da yeni dokuz yaptım. Şimdi gördüğünüz gibi çarpmanın dokuz olmasına sadece birkaç istek kaldı. Evet arkadaşlar, bu videoda da beraberdik. Söylediklerimi unutmayın. Bu arada beşinci öneri atladım sanmayın. beşinci öneri de T V Royale'dı. YouTube'dan kanalımızı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yine Clash Royale videoları gelmek üzere. Gördüğünüz gibi benim gelişmeyi bekleyen bir sürü kartım var. Param olmasına rağmen geliştirmiyorum. Çünkü kendi anda çarpmaya basmak istiyorum. Kendi destem üzerine yoğunlaştığım için daha iyi gelişecek ve daha yükselme şansım olabilecektir. Arkadaşlar unutmayın, kartlarınız turnuva kurallarına ulaştıktan sonra sekizinci arenaya bile çıkabilirsiniz. O yüzden kendinizi kartlarım ezik diye avutmayın. Sadece kendinize uygun bir deste, uygun bir taktik belirleyin. Ya oyun başında çok hızlı saldırın ya da oyun sonunda çok güçlü bir saldırın. üç taç atarak maçı bitirin. Taktik videoları gelmeye devam edecek arkadaşlar. Daha fazlası için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.